Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere DeFuny projesinden bahsedeceğiz. Defuny'den nasıl para kazanabiliriz? Nasıl yatırım yapabiliriz? Bunlardan bahsedeceğiz. Hadi videomuza başlayalım. Videoya başlamadan önce sabitlenen yorumlarda sitenin linkini bulabilirsiniz. Oradan kayıt olmanız gerekiyor. Ancak kayıt olmak için bir MetaMask hesabına sahip olmanız gerekiyor. MetaMask nedir? Nasıl kurulur? Bunları bilmiyorsanız şu anda kartlardan çıkan videodan bu konuda bilgi alabilirsiniz. MetaMask'ı kurduktan sonra B N B Smart Chain ağını yüklemeniz gerekiyor. Şu şekilde mesela buradan gördüğünüz gibi MetaMask'ı hemen açayım ben. B N B ağını yüklemeniz gerekiyor. Siz ilk başta bu MetaMask'ı kurduğunuzda B N B ağı olmayacaktır. Hemen şuradan Ethereum ağında, e, gelecektir size. Daha sonra buraya tıklayıp ağ ekle butonuna tıklayarak buraya geliyorsunuz ve buradan, ben de tabii ki B N B ağı ekli olduğu için burada görünmüyor. Burada B N B ağını ekliyorsunuz hesabınıza, MetaMask hesabınıza yani. Daha sonra şuradan hemen B N B ağına da geçiş yapalım. B N B ağında işlem yapabilmek için MetaMask'ınızda küçük bir miktar B N B olması gerekiyor. Yani üç dolarlık, beş dolarlık falan B N B tutabilirsiniz. Yatırım bölümüne geçmeden önce hemen bir sistemden şöyle kısaca bir bahsedelim. Sistem aslında birçok yerde de gördüğümüz gibi mesela bir paket satın aldınız ve günlük o paketlerden gelir elde ettiğiniz bir sistem. Şöyle hemen paketlere bakalım. Buraya gelip ikinci, e, butondan gördüğünüz gibi yirmi beş dolarlık bir paket var, yüz dolarlık var, üç yüz dolar, beş yüz dolar gibi bu şekilde gidiyor. Buradaki isimlere takılmayın. Bunların hepsi dolarla yatırım yapılıyor. Ancak yani mesela B N B, yani paketin adını B N B koymuşlar diyelim. X R P koymuşlar mesela, Ethereum, Bitcoin gibi. Mesela yirmi beş dolarlık bu paketten alıyorsunuz. Buradan inject bölümünden almanız gerekiyor. Tabii ki bunun için hesabınızda para olması gerekiyor. Şimdi hemen oraya bakalım. Nasıl yatırım yapabiliriz? Nasıl hesabımıza bunu yükleyebiliriz? Öncelikle dediğim gibi MetaMask'ınızda U S D T'nin olması gerekiyor. B N B ağında U S D T'nin olması gerekiyor. Bu arada şimdi diyelim ki buradan yirmi beş dolarlık almaya karar verdiniz.
Buraya MetaMask'ınıza B N B anda U S D T gönderiyorsunuz. Nereden gönderebilirsiniz bunu? Binance borsasından gönderebilirsiniz. Buradaki adresinizi kopyalayıp Binance'dan buraya gönderiyorsunuz. yirmi beş dolarlık mesela burada şey var. Onun için mesela yirmi altı dolarlık U S D T gönderebilirsiniz. Ayrıca bir miktarda B N B olması gerekiyor. Bunu da tekrar hatırlatıyorum. Yine aynı adrese hem B N B'yi hem U S D T'yi gönderiyorsunuz. yirmi beş doları buraya gönderdiniz diyelim. Hemen şuraya gelip buradan en sağdan deposit bölümüne tıklıyorsunuz. Mesela yirmi beş dolarlık, e, paketten alacaksınız. Buraya yirmi beşi yazıp gönder diyorsunuz. Yani şu bölümüne tıklıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bakın küçük bir on beş centlik bir fee istiyor. Yani işlem ücreti istiyor. Bunun için hesabınızda B N B'nin olması gerekiyor diyor. Buradan onaylayarak buraya göndermiş oluyorsunuz. Buraya yükledikten sonra tekrar yine oraya gelip burada hesabınızda U S D T gözükecektir. Tekrar buraya gelip buradan inject butonuna tıklayarak bu paketi satın almış oluyorsunuz. Peki satın aldıktan sonra nasıl topluyoruz bu geliri? Hemen oraya da bakalım. Buraya geldiğiniz zaman paketiniz burada görünecektir. Aynen buradaki gibi start butonuna tıklıyoruz. Burada biraz bekledikten sonra burası yüzde yüz olduğunda buradan toplama işlemini yapıyoruz. Bakın işlem tamamlandı dedi. Buton inaktif bölüme geçti. Yani günde bir kez tıklayabiliyoruz. Burada da zaten kaç günü kaldığını, paketinizin kaç gününün kaldığını da buradan görebilirsiniz. Daha sonra bunları topladıktan sonra hemen şuraya gelip, e, hesabımıza bakalım. Gördüğünüz gibi bize D F N token veriyor. Bunun karşılığında yani günlük girip oradan toplayarak D F N token elde ediyoruz. Gördüğünüz gibi dört nokta on D F N token'ım var şu anda. Bunu buradan exchange butonuyla dönüştürebilirsiniz. Bakın dört nokta on D F N token sıfır nokta altmış beş dolar yapıyormuş. Hemen öncelikle şuradan, daha doğrusu buradan dönüştürme işlemini yapalım. Öncelikle daha sonra oradan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi sıfır nokta altmış altı hesabımıza geldi. Çekim işlemini nasıl yapıyoruz peki? Withdraw butonuna tıkladığınız zaman ilk başta ilk çekim işleminde burada sizden bir şifre istiyor. Buraya şifrenizi yazıyorsunuz. Bir şifre belirliyorsunuz yani. İkinci sütuna da yine aynı şifreyi tekrar yazıp Hemen buradan onaylıyorsunuz. Ben şimdi hemen o bir şifreyi oluşturup geliyorum. Evet, ben şifremi oluşturdum. Tekrar withdraw butonuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi en az çekim üç dolar diyor. üç dolarmış. Mesela buraya çekmek istediğiniz tutarı yazıyorsunuz. Altına da o az önce belirlediğiniz şifrenizi yazıp buradaki butona tıklayarak çekim işlemini yapıyorsunuz. Yarım dakika ile bir dakika arasında hemen hesabınıza geçiyor. Buradaki MetaMask'ınıza direkt geliyor. Zaten siz buraya girişi MetaMask ile yapmıştınız. Direkt buraya MetaMask hesabınıza Tether geliyor. Tabii ki burada Tether'i görmüyorsanız eğer B N B ağındaki Tether'ı buraya eklemeniz gerekiyor. Token'ı eklemeniz gerekiyor. Daha doğrusu şuraya hemen tokenları içe aktar bölümünden B N B ağındaki Tether'ın kodunu buraya ekliyorsunuz. Şimdi kazançların, e, günlük kazançlara şöyle bir bakalım diğer, e, paketlerde. Mesela bu günlük dört nokta altı D F N token veriyormuş. yirmi beş dolara aldığımız paket. yüz dolara aldığımız paket on dokuz D F N token veriyormuş günlük. Peki on dokuz D F N token ne kadar yapıyor? Hemen ona da tekrar şöyle bir bakalım. Yani yüz dolarlık paketten aldık diyelim. Hemen buraya on dokuzu yazalım. Gördüğünüz gibi üç dolar yapıyor. Şu anda üç nokta sıfır dört yapıyor. Bu da yaklaşık otuz üç gün gibi bir sürede R O I'yi tamamlıyor. Tabii ki şu anki fiyatından değerlendiriyoruz bunu. Hemen ona şuradan da bakalım. Mesela şu anda on altı sent civarındaymış ve token gördüğünüz gibi gün geçtikçe de bir miktar artıyor. Mesela birkaç gün önce on beş seksen üç iken şu anda on altı sıfır bir değerinde. Yani günlük gelirleri de token'ın fiyatına göre değişebiliyor. Referans bölümünden de bahsedelim. Burada gördüğünüz gibi bir referans linkiniz mevcut. Siz de buradan bu adresi kopyalayarak yakınlarınızı sisteme dahil edebilirsiniz. üç aşamalı bir referans sistemi var. Level bir, Level iki ve Level üç şeklinde, yani sizin referanslarınızdan yüzde sekiz komisyon alıyorsunuz. Onların getirdiğinden yüzde bir alıyorsunuz ve diğerlerinden de yüzde bir almış oluyorsunuz. Yani onların getirdiğinden de tekrar aynı şekilde üç aşamalı da bir referans sistemi mevcut. Referans linkinizi de burada görebilirsiniz dediğim gibi. Proje bu şekildeydi. Tabii ki yatırım yapıp yapmamak size kalmış bir şey. Siz risklerinizi kendiniz göze alabilirsiniz. Videomuz bu şekildeydi. Gelmişken kanala abone olup bir de beğeni bırakırsanız sevinirim. Hoşça kalın.
I knew that she She makes your man speak Spanish. Como se llama? Bonita.